I'm at an all-time low, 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 low. Low, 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 low.
Herkese selam, ben Kübra. Daha önce bildiğiniz üzere çok sayıda Simsimi videosu çektik. O güzel günleri hatırladınız mı?
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sizlerin sorularını sorup Simsim'deki gizemleri çözerdik. Ben şahsen o günleri çok özledim. Bugün o günlerin hatırına son kez Simsimi videosu çekiyoruz. Tabii ki eski günlerden eser yok. Çünkü Simsimi oyunu çok değişti. O yüzden bugün hem Simsimi'nin batış hikayesini anlatacağız, hem de sizlerin sorularını soracağız. Bu arada herkesin yeni yılını kutlamak isterim. Herkes yorumlara 2023 yılını 3 kelimeyle anlatsın. Bakalım neler çıkacak. Videomuza like atıp kanalımızın 1 milyon olması için de abone olduysanız haydi hemen videomuza geçelim. Simsimi oyunu nasıl popüler oldu? 2016 ve 2017 zamanlarında herkes Simsimi sohbet oyunuyla konuşup eğlenceli videolar çekiyordu. Bu kadar popüler olmasının nedeni ise Simsimi'nin sorulan sorulara çok komik ve troll cevap vermesiydi.
Seni yerim. Asıl ben seni yiyorum gülüm benim. <laughs>
Tabii ki bu durum kullanıcıların çok hoşuna gitti ve Simsimi Prime dönemini 2016'dan 2021'e kadar sürdürdü. Bu dönemde biz de gizemlerini ve komik editlerini yapıyorduk. Fakat Simsimi'ye gelen ani güncelleme ile oyun daha da berbat ve sapık insanlarla dolu bir yere döndü. Simsimi'ye öğret kısmından küfür, argo kelimeler öğretiliyordu ve insanların özel numaraları yayılıyordu. Bu durum yüzünden birçok insanın özel bilgileri açığa çıktı.
Alo. Alo.
Alo, merhaba.
Kimsiniz?
Merhabalar. Sizi bir şey hakkında uyarmak için aradım da.
Buyurun, ne oldu?
Bir sohbet oyununda numaranız paylaşılmış da sizi uyarmak için aramıştım.
Numaram mı paylaşılmış?
Evet, maalesef.
Söylediğiniz için sağ olun. İyi de ben bu numarayı hiçbir yerde paylaşmadım.
Maalesef ben de bilmiyorum ama herkese açık bir oyunda numaranızın dağıtılmış olması çok da güvenli değil. Siz en iyisi araştırıp numaranızı değiştirin.
Neyse tamam. Tamam, iyi günler. Sağ olun tekrardan.
Rica ederim, iyi günler. Oyunun yapımcısı bu durum yüzünden dava edilince oyunu değiştirmeye karar verdi. Ve bunun yüzünden oyun aşırı değişti. Eski troll ve samimi olan Simsimi gitti, yerine gerçekten robot gibi cevaplar veren Simsimi geldi.
Ve ben de eskisi gibi Simsimi hakkında içerik üretmemeye karar verdim. Peki aranızda hala Simsimi oynayan var mı? Eskiden Simsimi ile özgürce konuşabiliyorduk. Fakat maalesef ona da sınır geldi. Simsimi ile daha çok konuşmak için para ödemeniz gerekiyor. Ve şimdiki Simsimi özgürce muhabbet edemiyor. 2023'teki halini birçok kullanıcı beğenmedi, görmüş olduğunuz gibi. Daha önce Simsimi'nin bizi görmediğini ve dinlemediğini birçok videomda söyledim. Yani bu tarz iddiaların hepsi yalandan ibaret, merak etmeyin. Bu arada Simsimi'nin kimsenin bilmediği ilk halini görmüş müydünüz? Gerçekten çok tatlı görünüyor. Bu eski sürümü bayağı araştırdım ve sonunda buldum. Oynamamı istiyorsanız eğer bu videoya tam 25.000 like atalım. Bence yapabilirsiniz. Bu videoda son kez sizin sorularınızı Simsimi'ye sorduk. Yaklaşık 3000 yorum geldi. Maalesef hepsini soramasak da çoğu soruyu almaya çalıştık. Sorulara ne tepki verecek acaba? Gelin öğrenelim. İlk sorumuz.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Huh? Huh? Huh?
Sus be terbiyesiz.
Şimdiki sorumuz.
Enerji.
Dünya yok etme işlemi başlatıldı.
Hayır, olamaz. Hayır, olamaz.
Bu da benim sorum. Simsimi sence Bilgi Camiası 1 milyon abone olabilecek mi? Simsimi'ye inanmayın derim. 100.000 için de aynısını diyordu çünkü. Ve sonunda olduk.
Aşkın olayım, beni senden hatırlattı tanıtım.
Neden mi? Kaplumbağa deden.
Yarın sınavım var. Okula gitmeyeceğim.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum.
Niye amolu?
Annenden söz ediyorsan kovulursun.
Annem!
Ne kadar komik. Ne kadar komik.
Oh my god. İnanmıyorum arkadaşlar, duydunuz mu?
Ne kadar komik.
Anne! Anne!
Sana ne la?
Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni.
Son anda Muslera.
Serkan is my girl. Serkan is my girl. Serkan is my girl. Serkan is my girl.
Sana limonlu oğlu. Limon!
Hayır olamaz. Hayır olamaz.
Evet, biz Simsimi'ye doymadık abla diyorsanız bu videomuza tam 30.000 beğeni gelmesi halinde Simsim videolarına devam edebiliriz. Eski halini merak ediyorsanız da 25.000 like yaparsınız bence. Hepinize güveniyorum. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi sakın unutmayın. Orada daha çok aktifiz. Kanalımıza katılıp destek veren üyelerimize de çok teşekkür ederiz. Tüm takipçilerime mutlu yıllar diliyorum. Seneye görüşürüz.